Arkadaşlar merhaba. Beyin ile nefes alma egzersizinin altıncı yılında bilincimde parlayan bazı duygu ve düşünceleri aktarmak için buradayım. Çünkü gözlemlerim gün be gün derinleşiyor. Bu gözlemleri kendime bir not olarak paylaşıyorum. Çünkü bence yaptığım en büyük deney kendi üzerimdeki deney. Çünkü burada egzersizi her gün düzenli olarak uygulamak, yeni nöronlarla, yeni bağlantılarla, evrene açılan yeni kapılarla çok farklı duygu ve düşünceler hissediyorum. Ve bunları elimden geldiğince sizlerle paylaşmak hoşuma gidiyor. Çünkü çok merak eden arkadaşımız var. Bu aralar içinde bulunduğum duygu durumda özgür irade mi, iradeden özgürleşmek mi? Bu konu üzerinde çalışıyorum. Bu konu benim için şöyle kıymetli. Şimdi irade dediğimiz kavram aslında aldığımız bir karar üzerine sahip olduğumuz gücü ortaya koyduğumuz an ve zaman dilimlerini kapsayan bir enerji biçimi. Biz bu enerjiyi üretiyoruz. İrade üretilebilir bir kavram. Peki irade ne işe yarar? İrade bizim kendi merkezimizde kalmamıza yarar. Çünkü irade özde yaratım demektir. Yani öz yaratımı ortaya koyabilmektir. Biz irade kavramını çok iyi kavramalıyız ki sonraki çakralardaki duygu ve düşünceleri daha iyi anlayalım. İrade bizi dünyamıza merkezler. Dünyamız dediğimiz şimdi içinde bulunduğumuz gerçeklik alanı. Beş duyu ile hissettiğimiz alandan bahsediyorum <laughs> arkadaşlar.
Devam devam oldu.
Şimdi iradeyi kazandık. Bir karar aldık ve sahip olduğumuz gücü ortaya koyduk. Bu bir anda gerçekleşti ve bu belli bir zamanı kapsadı. O zaman ne diyoruz o kişiye? İradesini ortaya koydu. İçindeki enerjiyi ortaya çıkarttı. Okey. Bu kişiyi özgürleştirir. Yani özgür irade konumuna getirir. Peki sonraki aşamalarda ne var? Sevgili dostlar, benim belki de beynim farklı çalışıyor, bilemiyorum. İradeden özgürleşmek dediğim bir kavram var. Burası bir önceki videomda aktardığım zaman ve mekan dengesini, madde mana dengesini sağladığımızda gerçekleştirdiğimiz gözlemci konumu. Gözlemci konumuna geldiğimizde iradeden özgürleşiriz. Çünkü bakın dikkatinizi çekmiştir. Bugün Türkiye'nin ve birçok Ülkenin içinde bulunduğu temel mesele koltuk kavgası. Burada ne var? Aslında iradeyi bırakamamak var. O da bir nefs göstergesi. Bakın köpekler avlıyor. İşte bu eşlenik zamanları. Nefslerin savaşı. Şimdi burada iradeden özgürleşmiş birisi için oradaki koltuğun hiçbir önemi ve kıymeti bulunmamakta. İradeden özgürleşmek için de neyi dengelemeliyiz arkadaşlar? Yani gücün bu taraftaki dengesi nedir? Zayıflık diye tabir ettiğimiz tüm deneyim alanlarını kabullenebilmektir. Çünkü olan olmaya devam edecek. Bu tüm evrenlerde, tüm kainatlarda bir şekliyle zuhur eden bir bilinç seviyesi. Ben buraya oluş diyorum. Biz olanı kabul edebildiğimiz ölçüde kendimizi genişletiriz. Çünkü öyle büyük olaylar olmakta ki biz bunların çok küçük bir kısmının farkındalığını yaşıyoruz. Aslında yaşamak istediğimiz, arzu ettiğimiz temel mesele de bu bilinci genişletmek. Aynı anda ne kadar çok şey yaşayabilirim? Çok şey yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ben beyin ile nefes alma egzersizlerine başladıktan sonra sadece iki el ve iki ayağımızın olmadığının farkına vardım. Aslında her bir nöronun bir şekliyle dendriti var. Dendritler ne yapar? Yaşadığımız deneyim neyse buradan bir enerji gelir. Bu enerji beynime sirayet eder ve ben o enerjiyi algılayarak hangi deneyim içinde olduğuma kanaat getiririm. Ve düşünsenize milyarlarca eliniz, milyarlarca ayağınız var. Yani teninizin her zerresinde gözenekler var. Yani hayatı birçok şekliyle görmek mümkün, birçok şekliyle deneyimlemek mümkün. Sinir ağınızı açtığınızda, hmm, burası çok keyifli. <laughs> Ben mesela foton kuşağındayız ve ışık yağmurunu hissedebildiğimi fark ettim. O kadar eğlenceli ve keyifli ki şimdi yağmuru hissetmek nasıl keyifli? Hepimiz yağmura girdiğimizde böyle oh mis gibi böyle bir arınma geliyor bize. Işık yağmurunu hissedebilecek kapasitemiz var. Yani buraları deneyimlemek ve o alanlara girip çıkabilmek çok çok keyifli.
Beyin ile nefes alma egzersizleri bizim kabul alanımızı genişleten bir deneyim. O sebeple hayatı iliklerine kadar hissetmek isteyen arkadaşlara uygun. Yani bu hepimizin öğrenmesi gereken bir deneyim değil. Bana göre hepimiz çoktan öğrendi. Bana göre cümle cihan bütün kainatlardan mezun oldu ve tüm zaman ve mekan dilimlerinde dolaşıyor. Yani baktığım her varlık öyle. O yüzden onları dokunup değiştirmeye çalışmadan gözlemci bilincinde kaldığımızda bu hem denge hem kararlılık hali. Çünkü denge dediğimiz olay da aslında bir karar anı. Ama hangi karar? Şimdi ben tüm gözlemlerimde kendime bir motto oluşturdum. Diyorum ki gözlemci kalacağım. Bu bir karar. Benim gözlemci kalabilmem için ne yapmam lazım? Manaya ve maddeye aynı kıymeti ve değeri vermem lazım. Işığa ve karanlığa aynı kıymeti ve değeri vermem lazım. Kadına, erkeğe tüm dualiteyi kucaklayabilmem lazım. Dualiteyle yaşadığınız dirençler bir şekilde sizi denge unsurundan farklı bir yöne taşır. Bu bazen sizi bir üst denge bilincine taşıyabilir, bazen de geriletebilir. Ama benim gözlemlerim mümkün mertebe daha derin bir şekilde olayın içinde gözlemci kalmanız. Çünkü bir direnç oluşturduğunuz anda enerji sarfiyatı oluşuyor. Bu enerjiyi üretebiliyorsanız okey. Yani o dirençle, oluşturduğunuz dirençle o deneyimi değiştirebiliyorsanız okey, direnç gösterin. Ama o deneyimi değiştirecek enerjiniz bulunmuyorsa bu geçmişte bir deneyim olabilir. Gelecekle ilgili bir deneyim olabilir. Şimdi içinde bulunduğunuz bir deneyim olabilir. Buralara enerjinizi dirençle aktarmak yerine gözlemci bilinciyle aktarmanız ve dengede kalmanız çok daha hayırlı olur. Bence her şey de hayırlı.
Her şeyin kabulü. Her şeyi kabul edebilmemiz için genişlerken aynı zamanda istediğimiz an ve mekanda küçülebilmeyi de bilmek. İşte burada bizim eren evliyalarımızın çok büyük alçak gönüllülükle kaba ortamlarda nasıl küçüldüğünü görürsünüz. Yani kaba bir deneyim varsa ortada, burada siz küçülmeyi öğrendiyseniz aslında ne yapıyorsunuz? Titreşiminizi inceltip, ne deriz o insanlara? Çok ince insanlar, değil mi? O insanlar maddenin o kaba haline nasıl tezahür edeceklerini, tesir göndereceklerini bilen insanlar. Bu öyle kıymetli ki istediğimiz zaman büyüyüp istediğimiz zaman küçülebilmek. Büyüyebilmek orada işte çok daha e, kaba bir deneyim vardır. Siz o deneyimi kabul edebilecek kadar genişleyebiliyorsanız alın ve kabul edin. Ama kabul edemeyecek kadar kabınız gelişmemişse o zaman daha da küçülüp o varlığın içine ruhsal tesirinizle sirayet edip neden böyle bir deneyim içinde olduğunu idrak edebilirsiniz. Hepimize ışık olsun. Selamlar, sevgiler. Öpüyorum sizleri.